Herkese selam. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlere telepatiden bahsedeceğim. Telepati ile alakalı bilmeniz gerekenlerin hemen hemen hepsine bu videodan ulaşabileceksiniz. Kelime anlamı nedir? Ne zaman ortaya çıktı? Nasıl yapılır? Gibi birçok sorunun cevabı bu videoda, bu videoda olacak. Şimdi çayınızı kahvenizi alın isterseniz yanınıza ve beni dinlemeye başlayın. Şimdi telepati hakkında güzel bir metin hazırladım sizler için. Bugün sizlerle insanlık tarihinin en merak edilen konularından biri olan telepati üzerine konuşacağız. İnsanlar yüzyıllardır düşüncelerin uzak mesafelere herhangi bir söz, işaret ya da dokunuş olmadan iletilip iletilemeyeceğini sorgulamıştır. Peki tele, tele, telepati tam olarak nedir? Nereden çıktı? Kimler bu konuyla ilgilendi şu ana kadar? Gelin hep birlikte sade ve akıcı bir şekilde göz, göz atalım sizlere. Ee, güzel cümleler hazırladım. Telepati kelimesine baktığımız zaman aslında iki ayrı kökten geliyor. Tele yani uzak demek. Bir de patos yani his, duygu demek. Yani kelime anlamı olarak uzaktan hissetmek ya da uzaktan algılamak gibi bir anlama e, dayanıyor. Bu yönüyle baktığımız zaman telepati bir düşünce ya da duygunun fiziksel bir araç kullanılmadan bir kişiden başka bir kişiye geçmesi anlamına geliyor. Ee, yani enerji de diyebiliriz. Tabii çok fazla parametre var bu tür konularda. Ortaya çıkışına baktığımız zaman düşündüğümüzden çok daha eski. Antik dönemden beri farklı kültürlerde insanların zihinler arasında görünmez bir bağ olduğuna dair inançlar var. Eski toplumlar, özellikle şamanlar, ruhani liderler ya da mistik geleneğe sahip olan kişiler, telepatinin bu tür ruhsal güç olduğuna inanıyordu. Yani bu fikir modern dünyada ortaya çıkmadı. İnsanlık neredeyse var olduğundan beri bu düşünce hep vardı. Modern anlamda telepati fikri ise ilk olarak on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru daha çok konuşulmaya başlandı.
O dönemde birçok bilim insanı ve araştırmacı insan zihninin sınırlarını anlamaya çalışıyordu. Bu dönemde psişik araştırmalar adı verilen çalışmalar yapıldı. Telepati kavramı da bu araştırmalar sırasında isimlendirildi ve akademik bir terim haline gelmiştir. Fakat şunu belirtmekte fayda var, telepati bilimsel olarak kanıtlanmış bir yetenek değildir. Ancak bu insanların ilgisini azaltmış da değildir. Tam tersine telepati fikri günümüzde bile hem bilim kurgu eserlerinde hem de popüler kültürde büyük bir yer tutuyor. Şimdi devam edelim. En son ne dedik? Büyük bir yer tutuyor. Teleta, e, teletabi diyecektim, kusura bakmayın. E, telepati gerçekten ne işe yarar? Daha doğrusu insanlar telepati fikrine neden bu kadar ilgi duyuyor? Aslında bu sorunun cevabı oldukça basit. İnsan zihni evrendeki en gizemli şeylerden biridir. Düşüncelerin görünmez olması, tamamen kişisel bir dünyaya ait olması onları daha da ilgi çekici kılıyor. Belki de hepimiz bir başkasıyla kelimelere ihtiyaç duymadan iletişim kurmanın nasıl bir şey olacağını merak etmişizdir. Karşımızdaki kişinin ne düşündüğünü anlamak, duygularını okumak ya da sadece göz göze gelerek mesaj iletmek insanlık için oldukça büyüleyici bir fikirdi. Telepati ile ilgili en çok sorulan sorulardan bir, biri de şu: kimler telepati yapabilir? Tarih boyunca bazı kişiler kendilerinde böyle bir yeteneğin olduğunu iddia etmiştir. Kimi insanlar daha hassas, daha sezgisel olduklarını söylemiştir. Fakat genel, genel olarak bakıldığında telef- telepati bilimsel olarak ölçülebilir bir yetenek olarak kabul edilmediği için şu insanları yapabilir demek mümkün değil. Yine de sezgileri güçlü olan, empati yeteneği gelişmiş ya da karşısındaki insanı iyi gözlemleyen kişilerin iletişim konusunda daha başarılı oldukları bir gerçektir. Belki de telepati denen şey çoğu zaman güçlü bir sezgi ya da doğru anlama becerisinden ibarettir. Şimdi devam edelim. Bugün telepati hem merak edilen bir konu hem de e, pek çok tartışmanın merkezinde yer alıyor.
Kimileri bunun ruhsal bir güç olduğuna inanıyor. Kimileri tamamen hayal ürünü olarak görüyor. Kimileri ise ileride teknolojinin yardımıyla insanların düşüncelerini doğrudan paylaşabileceğini düşünüyor. Yani telepati yalnızca bir yetenek ya da iddia değil. Aynı zamanda insan hayal gücünü, merakını ve keşfetme arzusunu temsil eden bir kavramdır. <clears throat> Şimdi sonuç olarak baktığımız zaman telepati e, insanlık tarihinin en eski fikirlerinden biri olmasına rağmen hala tartışılıyor, araştırılıyor ve merak uyandırıyor. Belki bir gün e, bugün imkansız gibi görünen şeyleri gerçekleşir, e, şeyler gerçekleşir. Belki de telepati hepimizin e, düşündüğünden farklı bir biçimde hayatımıza girer. Ama kesin olan bir şey var. İnsan zihni üzerinde hala en az bildiğimiz, en karmaşık ve en büyüleyici yer olmaya devam ediyor. Yani söyleyeceklerim bu kadar telepati ile alakalı. Bugün sizlere telepati ile alakalı bilgilendirmeye çalıştım. Arkadaşlar videomuzu beğenip altına yorum yazabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, katıl ve teşekkürler butonundan desteklerinizi bekliyoruz. Ee, bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Ee, bunun dışında ilk videomuz biliyorsunuz okültizmdi. Ee, ikinci videomuz telepati oldu. Ee, ezoterizm, metafizik, parapsikoloji gibi şeylerden de bahsedeceğim. İşte havas ilmi, e, büyüden de bahsetmek istiyorum. Yani e, dört beş yıldan beri benim de araştırdığım terimler. Umarım e, güzel, açıklayıcı bir video olmuştur sizler için. E, istek varsa hani yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hani abi şu konuyu araştır, şu e, kelime ne anlama geliyor falan diye istek videolar da alabilirim. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.